Sakız. Özledin mi beni? Çok mu özledin?
Ha, özledi. Hasretinden öldü bitti hayvan. Daha bu sabah gördü seni. Hayret bir şey ya.
Ah aşkım, aşkım benim aşkım. Gel buraya.
Ya bir insan keçisine niye aşkım der ki? Keçim de, sakızım de, beyazım de. Laf mı yok yani?
Bak şunun güzelliğine bak. Güzel kızım benim. Ne yapıyorsun? Bak sakın bu bahçedeki yapraklardan yeme, tamam mı? Hastalanırsın. Önüne konulanlardan ye. Tamam mı? <laughs> Mesut Osman. <laughs> Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Ne var ne yok? Ay Demir sana domates mi verdi? Aferin, iyi yapmış. Bakayım sana ne yapıyorsun? Ay şu güzelliğe bak. Her yerin pislik olmuş be. Her yerin domates olmuş. Gel öpeyim. Oh. Ye, afiyet olsun. Karamuk. Ne yapıyorsun? Gel bakayım. Oh, size hiç kıyamıyor değil mi? Ama bana nasıl kıyıyor? Gıcık. Gıcık Demir. Gıcık Demir. Koş. Koş. Gel. Gel. Koş. <laughs> Gel. Kolay gelsin.
Hı hı.
Ne pişiriyorsun?
Akşam yemeği Selin.
Bana da var mı?
Fazladan yaptım. İstersen alırsın.
Bugün Merve ile Bora'nın evine eşya seçtim. Ya ikisi için çok tatlı bir ev olacak. Çok güzel 2+1 bir ev.
Hayırlı olsun.
Manzarası da çok güzel. Tavandan yere kadar cam var. Belki halıları değiştirebiliriz. Bir de mutfakla salonu birbirine katmayı düşündük. Duvarlar bana biraz boş geldi yalnız. Yani boyayla mı yoksa aydınlatmayla mı çözsek bilemedim. Sen ne diyorsun? Hangisi mantıklı olur?
Müsaade edersen yemek yapmaya çalışıyorum Selin. Şu ortak alanların kullanım saatlerini de ayarlayalım artık. Bu böyle olmayacak.
Ortak alanlar mı?
Evet, ortak alanlar.
Peki. Her şeyi ayırıyoruz yani.
Her şeyi.
Saatleri bile mi?
Evet, saatleri bile.
Tamam o zaman. O kaşığı alabilir miyim? Zira o benim. Aa, bu arada o yemek pişirdiğin tencere de benim. Aa, tesadüfe bak ya. Ocak da benim. Tamam neyse, tencereyle ocağı seninle paylaşıyorum. Kıyamadım. Ama kaşık özel, onu alacağım.
Nesi özelmiş kaşığın?
Şimşir bu. Ta memleketten getirdim. Sonra sen kendine özel tasarım Red Dot ödüllüsünü alırsın.
Saçmalıyorsun Selin. Her şeyi zora koşmakta üstüne yok. Ya çorbayı koyacağım, versene.
<laughs> Cezveyle koy Demir. Aa, aklıma ne geldi ya? Senin cezven de yok.
Selin, şunu verecek misin?
Heh.
Yoksa zorla mı alayım? Selin nereye? Ya Selin, şunu çorbayı koyacağım diyorum ya.
Ay tamam tamam uzatmayacağım, al.
Ver. Selin. Selin.
Ya niye kovalıyorsun bir kaşık için? Hani benden uzak duracaktın? Ne yapacaksın? Demir, ne yapıyorsun?
Bir şey yapmıyorum. Gördüğün gibi. Duruyorum sadece. O kaşığı verecek misin? Yoksa vermeyecek misin?
Vermeyeceğim.
Peki.